Herkese merhaba. Bugün size tüp mide ameliyatı ile ilgili çok önemli 7 noktadan bahsedeceğim. Birinci nokta, bu ameliyat sayesinde daha uzun soluklu, daha kaliteli şekilde kilo vereceksiniz ve fit bir vücuda sahip olacaksınız. Bu ameliyat sizi kesinlikle istediğiniz kiloya vardıracak. İkinci nokta, bu ameliyatla birlikte 30, 50, 70 kilolar verebilirsiniz ve en sağlıklı kiloya varabilirsiniz. Üçüncü nokta, bu ameliyatlardan sonra kilo vermenin yanı sıra tip 2 diyabet, hipertansiyon, KOAH, koroner arter hastalığı gibi hastalıklardan tamamen kurtulabilir veya bu hastalıklar için kullandığınız ilaçları oldukça azaltabilirsiniz. Dördüncü nokta ise bu tüp mide ameliyatını bir araç olarak görmelisiniz. Bu araç sayesinde daha fazla kilo verebilirsiniz. Tıpkı bir spor aleti gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar iyi kullanırsanız, ne kadar verimli kullanırsanız tüp mide ameliyatı sayesinde yeterince kilo vereceksiniz. Beşinci nokta ise bu macera eşsiz bir macera. Evet, duyuyoruz. Bizler de yapıyoruz. Tüp mide ameliyatı dışında birçok yöntem var. Ama bu macera hiçbir maceraya benzemez. Çünkü bu kesin bir çözümdür, cerrahi bir çözümdür. Altıncı nokta, bazı insanlar bu ameliyatı basite indirgeyebilir. Basit bir yol olarak görebilir, kolay bir yol olarak görebilir. Bu asla kolay bir yol değil. Düşünsenize, tüp mide ameliyatı sonrası sürekli porsiyonlarınız küçülecek. Ömür boyu daha az porsiyonla besleneceksiniz. Ömür boyu katı ve sıvıyı bir araya getirmeyeceksiniz. Bunun için bu ameliyatı olmadan önce kesinlikle çok iyi düşünmeli, doktorunuzla bunu çok iyi istişare etmelisiniz. Yedinci nokta, tüp mide ameliyatı uzun bir maraton, uzun bir macera. Bu macera yaklaşık 12-18 ay sürebilir. Sabırlı olmasınız, emin olun sonucunda buna değecek.